Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir ev tanıtacağım. Bilmiyor muydunuz? Burası Gülay halamın eviydi. Şimdi sizlere göstereyim. Öncelikle benim olduğum yer Gülay halamın odası. <laughs> Nasıl? Aynası bence güzel. Beğenenler yoruma beğendim ya da like atıp abone olsun. Şimdi ikinci oda. İkinci oda da burası. Şimdi üçüncü oda. Burası çok karanlık olabilir. Bekleyin 2 dakika. Heh. Şimdi görebilirsiniz. Beğenenler beğendim yazsın. Burası da bildiğiniz gibi her yerdeki gibi mutfak. Görüşürüz arkadaşlar.